Son düzlükteyiz. Gate'imiz D on beş. İnşallah uçağa sorunsuzca bineceğiz. Sorunsuzca bineceğiz diyorum çünkü biz kabin memuruyuz ve, e, en son binebiliyoruz uçakta yer varsa. Hala yer varsa inşallah gideceğiz.
Uçakta size bunları dağıtacaklar. Deklarasyon yapıyor musun? Ülkeye bir şey getire, getiriyor musun falan gibi. Ee, bunları internetten de doldurabiliyorsunuz. Ee, ben size bununla ilgili link aşağı bir link bırakırım.
Gerçekten zor.
Öğrenebildin mi?
Öğrendim de yani
Leş mi?
çok detaylı. İneceğin durağı seçmek zorunda mısın kardeşim? Bineyim de bir inerim yani bir yerde. Siz bunu bedava yapmışsınız zaten. Ben buna para vermişim. He mi kardeş?
Çantanızı koyarken yapmanız gereken şey şu. Şu demirleri kaldıracaksınız. Demirleri kaldırdığınızda çantalar dik bir şekilde girebiliyor yuvalarına. Biz beceremedik. Burada bir Japon çift sağ olsun gösterdi bize.
Penceresi yarım olan bir yer.
こちらの列車すぐの発車となります。ご利用のお客様、ご乗車になりましてお待ちください。
Hı hı.
Shinjuku'ya devam edecek yolcular diyor. Bir sonraki durak için beklesinler diyor.
Hı hı.
Evet, ilk akşamın yemeği. İlk akşam yemeği ya da bir başka deyişle. O da çok geniş yani birbirimizi kaybetmemek için. Arada sesleniyoruz, ben buradayım, şuradayım gibi. Senem uyan. Uçak İstanbul'dan gecikmeli kalktı. Alanda zaten çok beklemiştik. O yüzden odaya vardığımızda şeyler yiyip hemen uyumak istedik. Klozeti çalıştırmayı buldum. Ve tam isabet. Mükemmel bir alet.
Ay hayır ya.
Mükemmel bir alet.
Şimdi burada A P A oteller zinciri var. Biz onlardan birisini tercih ettik. Neredeyse bütün semtlerde bunların otelleri var ve çok küçücük odaları var. Klasik Japonların Tokyo'daki metrekare problemini doğrudan size anlatır ve onlardan birini tercih ettik. Ve metronun hemen dibinde, bu güzel bir şey. Shibuya, Shinjuku oralara gidebiliriz. Ee, linkini de koyarız otelin.
Bu sefer bize göre Japonya'yı, bu güzel insanlara göre Nippon'u keşfetmeye çalışıyoruz. Bu birkaç haftalık macerayı tek bir video ile anlatmak mümkün olmayacaktı. O yüzden bölümlere ayırmaya karar verdik. Sorular ve fikir alışverişi için beklerim. Her şeyi anlatmak mümkün olmadı. Her yeri gezmek de mümkün olmadı. Zira bu güzel ülke asla gezerek bitirilemez. O yüzden paylaşarak öğrenmek en güzeli.
Şimdi bak, diyelim ki çanta aldın.
Hı hı.
Buradan merak ediyorsun. Böyle dizine koyup açarsın. Bizim orada bir mağazada olsa.
Evet, öyle yaparsın.
Burada adamlar buraya bir tane bench koymuşlar. Ki çantayı aç, inceleyebil diye.
Harika.
Yani çok mu asitli? Ben de deneyeceğim.
Elektronik merkezi. Önce orayı görmek istedim. Senem de beni kırmadı. Oğlan çocukları teknoloji marketlere bayılır biliyorsunuz.
Oha. Ama sanki biraz da limonlu gibi, ne dersin? Mal burada.
Evet, bir ince limon tadı var.
Biraz limonlu bir soda gibi.
üç saattir elektronik bakıyoruz. O kadar yoruldum ki daha şimdiden. Kamera çok
Akihabara'da Big Kamera, Big Kamera'ya geldik. Ee, bura meşhur Sirkeci, Doğu, Doğu Bank diyebiliriz.
gözüm daldı.
üç saattir bir mağazayı gezdik. Bir şey de beğenemedik yani. O kadar çok şey var ki ya hepsini alacaksın ya hani hiçbirinde aklın kalmasın diye çıkacaksın gibi bir duruma gidiyor. Öyle bir seçime gittik yani. O yüzden hiçbirisini seçmedik henüz.
Keşke.
Evet Senem. Şu an ne söyledin?
Evet, hemen bir tane tavuğumdan alayım. E, bu fried rice diye geçiyor. Tavuklu fried rice. Çok lezzetli. Yumurtalı olduğu için tiksineceğimi düşünmüştüm. Yumurta da güzel.
Benim yiyebileceğim gibi değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Beğendim şu anda. İyiyim.
Beğendin mi?
İyi durumdayım.
Chopstick'e de alıştın.
Hı, çok. Bunu yersem buradan dönüşte elli kiloları zorlarım.
Verirsin yani.
Hı hı. Çünkü
Bu bayağı yiyorsun kız.
bir tane tavuk alayım.
Hmm, hızlandın. Kral, saygı duyuyorum.
Duyacaksın.
Afiyet olsun. Burada deniyoruz. Hmm. Tavuk tadı var gerçekten ama az piştiği için belki sen sevmezsin. Bunu anne babalar severler. Hani eski tavukların tadı yok falan diyorlar ya.
Hmm.
Çok buram buram tavuk var.
Biraz daha
Uyardı Allah'tan harakiri yap demedi.
güzel. Ama işte yeterince pişirmedi. İçinden çiğ tadı geliyor.
Bir bakalım, göster bize içini.
Ben kremalısından istedim.
Tatlı fasulyeli olan bakalım. Hmm. Bu daha tatlı. Ne gibi biliyor musun? Kestanenin bir tatlı yanı olur ya, tatlı tarafı.
Hmm.
Onun gibi. Evet, birazdan start verilecek ve yarış başlayacak. Evet, başladı. Abi ne yaşıyoruz şu anda ya? Bak bak bak, kıza bak bak. İnanılmaz. Hadi şimdi deyin, çekmek, çekme beni deyin hadi. İnsanlar videoya alınmaktan çok rahatsız oluyor. Gece saat on ikiye geliyor. Şu anda Shinjuku'da caddeler, sokaklar hınca hınç insan dolu. Gecesi gündüzünden daha aydınlık bir şehir Tokyo. Ve hayat devam ediyor. Bakalım nereye kadar sürecek. Biz de böyle dedik biraz sakinleşsin. Herkes evlerine gitsin. O zaman gideriz ama kimsenin eve meve gittiği yok. Ama biz yorulduk tabii yani.
Olduk.
İlk gün bitti, biz de bittik ya.
Hava çok kuru. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Housekeeping daha doğrusu almadık diye. Ablalar bize bir torba havlu temizlik malzemesi bırakmışlar.
Sağ olsunlar.
Kral hareket.
Yarın alırız artık.
Geldik saray yavrusuna bu arada. <laughs> Sıradaki bölümde İmparator Meiji Tapınağı ve bahçesi, katıldığımız sürpriz Japon düğünü, Asakusa Tapınaklar Bölgesi ve bir Japon efsanesi Yakiniku'yu göreceğiz. Görüşmek üzere.